Herkeslere merhabalar arkadaşlar. Köy tavuklarımı da getirdim, buraya koydum on tane. Aslında daha tam yetişkin değiller tabii, birazcık ufaklar. dört aylık falanlar şu anda. Şu şekilde göstereyim. Şu horozumuz ötmeye dahi başladı fakat diğerleri, diğer horozlardan henüz bir ses soluk yok. Peki bunlar nasıl kümesime geldi? Yani öyle başından hikayeyi anlatayım size. Yani babam tır şoförü ya, o gittiği yerden bir köyden falan almış yumurta olarak. Makineye koyalım dedi, öylesine bir denemek amaçlı falan koyduk, çıktı. Ee, büyüdüler. on tane arkadaşlar. Ve şu anda on tane köy tavuğu kümesimizde yerini aldı. Tabi bunlardan kaç tanesi horoz bilemiyorum. Hani benim tahminim üç tane. Şimdi hatta sizlere de onları göstereceğim. Ve sizin yorumlarınızı e, videonun yorum kısmına yazmanızı isteyeceğim, düşüncelerinizi, ona göre bakacağız. Arkadaşlar benim tahminim şu bir kesin horoz zaten. Şu siyahlı horoz, bir de şu horoz. üç horoz diyorum, diğerlerine tavuk diyorum, yedi tanesine benim tahminim olarak. Ama e, siz ne dersiniz bilemem. Kim yani şunlara da, şuna ve şuna da horoz diyenler oldu birkaç kişi. Şu ve şu, bakın iki tane siyahlı, kahverengili, kırmızılı mı diyeyim, neyse şu ikisi. Ama bence o ikisi tavuk gibi duruyor arkadaşlar. Yani sizin düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Onun dışında hayvanlar zaten gayet güzel, hoş. Hani beyaz var, çillisi var. Koko, yani koko rengi diyoruz biz. Çilli diyen var, Plymouth diyen var. O tarzda renkte olan var. Ondan sonra kahverengili olan var, beyaz olan var. Şöyle siyah var ama bu siyahın ne kadar videoda gözüktüğünü bilmiyorum. Ön tarafı, boynu bir dönerse kırçıllı böyle bayağı. Bakın. Hayvanlar da bayağı erkek tabi. Bunlar da dediğim gibi fazla el alışmadığı için, el vurmadığımız için küçüklüğünden beri bunlar da biraz biraz bizden korkar oldular. Ama alışırlar, sıkıntı yok yani, bu köy tavuğu zaten bundan daha şey uysallık fazla da beklenemez. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Sadece on tane köy tavuğu diye şöyle size videoyu almak istedim, kayda almak istedim. Şöyle fotoğraflıyorum aynı zamanda, belki özel küçük resim için. Yani bu bu kadar arkadaşlar. Bunda fazla çekecek bir şey yok. Sadece dediğim gibi sizden e, yorumlarda bekliyorum horoz mu tavuk mu olduklarını, tahminlerini. Kış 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 kış.
Yalnızca korkaklar, bu kadar. Ve her gün saat yirmi sıfır sıfırda inşallah video atmaya çalışacağım. Olursa bakalım, nasipse ya yetiştirebilirsem falan atacağım. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Onun dışında M Cemalileri falan tanıtmıştık. Onları izlemediyseniz arkadaşlar videomuzu kanalımızda bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı, bilgi edindirici bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kanala abone olup like atıp yorumlarda da belirtebilirsiniz düşüncelerinizi. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.